A artı kök A eşittir 5 olduğuna göre A artı 5 bölü kök A ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar başlangıçta ben şu bilgiyi vereyim. A gördüğümüz yere kök A çarpı kök A yazabiliriz. Bu ciddi anlamda işimizi kolaylaştıracaktır. Şimdi A artı kök A eşittir 5 verilmiş arkadaşlar. Bakın buradan bizden A artı 5 bölü kök A isteniyor. Peki ben bunu nasıl elde ederim? Her tarafı kök A'ya bölersem elde ederim. Şimdi burada arkadaşlar bakın paylar toplamış. Ben bunu A bölü kök A artı kök A bölü kök A olarak yazabilirim. Eşittir 5 bölü kök A. Sorunun başında arkadaşlar ne demiştik? A yerine kök A çarpı kök A yazabiliriz demiştik. Buradan kök A'lar gitti. Bir tane kök A kaldı. Kök A'ların sadeleşmesi 1'dir arkadaşlar. Eşittir 5 bölü kök A. Soruda bizden A artı 5 bölü kök A'nın toplamı isteniyordu. Arkadaşlar bakın A artı 5 bölü kök A'yı ne bulduk? Kök A artı 1 bulduk. Bakın sorunun başında şurası A artı kök A 5 olarak verilmişti. 5 artı 1 de ne olacaktır? 6 olacaktır.